Kruvaziyer turizmin önemli tur operatörlerinden Celestyal Cruises Baş Ticaret Sorumlusu Leslie Peden, Türkiye'den iki bin yirmi birin ilk kruvaziyer tur çıkışının yirmi beş Nisan'da Kuşadası'ndan olacağını açıkladı. iki bin yirmi bir programını daha önce altı Mart olarak açıklayan Celestyal Cruises, pandeminin uzun süreli etkilerini dikkate alarak ilk tur tarihlerini güncelledi. yirmi dört Nisan'da Atina'dan yedi gecelik Ege turu ile sezonun ilk seferine başlayacak olan Celestyal Cruises, iki bin yirmi birin ilk Türk yolcularıyla yirmi beş Nisan tarihinde Kuşadası'nda buluşacak. Celestyal Cruises üç ve dört gecelik ikonik Ege turlarının tarihlerini de düzenledi. iki bin yirmi bir yılının ilk dört gecelik ikonik Ege turu yirmi yedi Nisan'da, üç gecelik ikonik Ege turu ise bir Mayıs'ta Kuşadası Limanı'ndan yolcularını alarak başlayacak. Celestyal Cruises'ın bu süreçte operasyonel olarak seyahat hizmetlerinin geliştirilmesine odaklandığına dikkat çeken Celestyal Cruises Baş Ticaret Sorumlusu Leslie Peden, iki bin yirmi bir sezon tur programını açıklarken Atina'da yeni bir güvenli ve rahat kalkış terminali oluşturduklarını da duyurdu. Leslie Peden, Celestyal Cruises olarak tüm terminallerde gelişmiş ve hızlandırılmış bir biniş ve iniş deneyimi sunacaklarını, limanda, gemide ve karada kapsamlı ve güvenli sağlık hizmetlerinin tam donanımla verileceğini, yoğun üç ve dört gece güzergahlarının kusursuz işlemesini sağlayacak şekilde zamana duyarlı programların geliştirildiğini kaydetti.